Çünkü emeklilik sisteminin geleceği, mevcut emekliler, yani topyekün bir emeklilik sistemine karşı bir süreç sürece girdik gibi görüyorum ben. Çünkü bu yüzde otuz meselesi sizle yayına girmeden önce de konuştuk. Yakındık hatta, yani niye bilinmiyor? Aylarca anlattık bunu. Neden kimsenin haberi yok falan diye. Ben de yakınlarıma anlattığımda gerçekten şoka girdim. Yani çünkü anlatmadım bu arada. Sordular. Yani böyle bir şey var ya, doğru mu falan diye soruldu. E dedim iş işten geçti artık, geçmiş olsun. E, yapılan yapıldı. Çünkü bir ara tereddütte kaldılar. Bir düzenleme yapacaklardı. Bir o tepkinin geldiği dönem. Belki birazcık daha yüklenilmiş olsaydı bunları yaşamayacaktık. Yani bir e, kanun maddesi yapılacaktı. Neyse. E, şimdi Ali Tezel mesela diyor ki iki bin yirmi altıda emekli olanlar daha düşük alacak iddia ediyorum diyor. Şimdi şey, şeyi görüyorum. E, bu düşüş sonrası bireysel emeklilik reklamları, işte tweetleri arttı sürekli. Ya şeye yapmaya çalışıyorlar. Bakın tek artık emekli maaşı mümkün değil. Ya işte çalışın ya da farklı bir fona yatırım yapın. Geleceğini nasıl görüyorsunuz şu an bu planlamada?
Şimdi emekli, e, bireysel emeklilik sistemini getirirken zaten ikinci bir emeklilik gibi bir plan yaptılar. Fakat bir türlü yürürlüğe gire, giremedi. Zorunlu bir hale getirecekler onu da. Nasıl zorunlu hale getirecekler?
Hı hı.
Hem Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ödeyeceksiniz. İşçi işveren payı var biliyorsunuz. Hem işçi ödüyor hem işveren ödüyor. E, bireysel emekliliği de belirli bir sayıda çalışan olduğu zaman zorunlu hale getirmişlerdi. Şimdi ayrı bir fon açacaklar yine. Mesela işçiden diyecek ki senin maaşından yüzde iki keseceğim. Tamam, devletten alacağım bir emekli aylığı alacak ama o aylık düşük. Zaten sen de bunu gördün. Bak bas bas bütün emekliler bağırıyor. Hatta yetmiyor, sokaklara dökülüyorlar. Emekli aileyle geçinemiyorlar. Sen de bu duruma düşmemek için gel çalışırken yüzde iki, yüzde beş, bunun da rakamlarını arttıracaklar ama ben çok hani karşı tarafı et, olumsuz etkilemesinler diye ilk başta bir alıştırma gibi düşünüyorum. Yüzde üç, yüzde dört civarında bir şey düş, e, yatırılan prim üzerinden yüzde üç, yüzde dört yatırılan brüt maaşınız üzerinden bir kesinti yapacaklar. İşverenden de alacaklar. Bu işverenden alacakları kısmı kıdem tazminatına eşleştirmeye çalıştılar. Sendikalar çok ses çıkarınca ondan vazgeçti.
Geri adım atlar.
Ama ikinci bir emeklilik olacak. Sistemde nasıl biliyor musunuz? Bunlar zaten var olan sistemler. Mesela Merkez Bankası'nda hem sigorta priminden dolayı bir aylık bağlanır. Merkez Bankası emeklilerine. Bir de sandıkları vardır, oradan bağlanır. Yine ben çalıştığım için biliyorum, Garanti Bankası, Osmanlı Bankası, onlar da sandıkları var. Hem e, sigortadan alıyorlar hem sandıktan alıyorlar. İkramiyeleri de o şekilde, iki çeşit şekilde. Askerleri zaten OYAK yardımlaşmayı hepimiz biliyoruz. OYAK'ta normal emekli sandığına kesilir. Bir de OYAK yardımlaşmaya kesilir. İnsanlar emekli olunca oradaki parasını alır. Oradan da bir aylık alır. Böyle bir sistem kuracaklar. Bunun zeminini de nasıl hazırlıyorlar? Şimdi herkese yetecek kadar para vermiş olsalar, emekli aile vermiş olsalar, kimse gidip bireysel emeklilik sistemine ayrıca zorunlu olarak bir para ayırmaz. Hani bireysel.
Şimdi şöyle bir, bir virgül koyalım mı?
İzleyenlerimiz diyebilir ki ne, yani bunda ne amaçlanıyor tam olarak? E, belli ki burada da bir özelleştirmeye gidiyoruz biz. Nasıl zamanında devlet hastanesi sayısı özel hastane sayılarından fazlayken bugün özel hastaneler neredeyse iki katına çıkmışsa artık emeklilik sisteminde de bir özelleşme, bir sektörleşme, birilerinin çok ciddi paralar kazanma sürecinin önü açılabilecek ve sizin de söylediğiniz gibi bu mesela bireysel emeklilik sistemi tutmadı. Niye? Çünkü burada emekli maaşları daha önce bu kadar düşük değildi. Şimdi çok kötü bir vaziyete getirip fona geçin, yani şuraya girin, buraya girin, şu olsun, bu olsun ama esas amaç orada birileri kazanacak yine o emeklilik sisteminde.
Kesinlikle kazanacak. Zaten biliyorsunuz birçok acentede tek bir emeklilik sisteminde birleştirmeye çalıştılar. Yani satın almalar da oldu. Şu an reklamların biraz fazla olmasının bir sebebi de o. İnsanlara şunu söylediler önce. Emekli aylıkları düşük. İktidara baskı yapıyorsunuz. İşte değişik partiler, ana muhalefet partisi başta olmak üzere mitingler yapıyorsunuz ama orası arttırmıyor. Bakın artık böyle devam edecek bu. Bunun değişme olasılığı yok. Sen önlemini al. Şu an çalışıyorsun. yüzde beş de bireysel emekliliğe para ayır. Bunu şimdi böyle insanlara bir seçenek gibi sunuyorlar. Ama bir süre sonra diyecekler ki ya bizden aldığın aylığı dışında yeni bir aylık daha alman lazım. Şu an zorunlu olarak bir kesinti getiriyoruz. Nasıl işsizlik parasını getirdiler Murat Bey? Eskiden yoktu İşkur'a bir kesinti.
Hı hı.
İşsizlik parası e, alabilmek için İşkur'u kurdular ve o parayı e, hem işverenden hem işçiden kesiyorlar. Bir fonda birikiyor. Siz işsiz kaldığınızda şartlarınız uygunsa gidip alıyorsunuz. Yine böyle bir şey kuracaklar. Emeklilik fonu kuracaklar ve diyecekler ki senin burada bir paran var. İşte şu kadar günü doldurursan şu kadar maaş alacaksın. Şu kadar yılda buradan aylık bağlanacak. Devletten aldığında, S G K'dan aldığında böyle olacak. Bu da böyle olacak. İkisini birleştirip geçinebilirsin. Ama sen sadece bunu öğrenirsen vallahi kusura bakma diyecekler. Bak Ayşe'dir, Fatma'dır, Mehmet'tir. Yıllardır bunu ödüyor. Devlet Evet, bunu normalleştirecekler.
Normalleştirecekler bunu.
Zaten bunun adımlarını da atıyorlar. Ha kötü bir sistem mi? Kötü bir sistem değil. Burada kötü olan ne biliyor musunuz? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim biz, bizim ödememiz yüzde otuz dört biliyorsunuz. Yüzde otuz dört, brüt maaşımızın yüzde otuz dördünü ödüyoruz.
Hı hı.
En çok Avrupa ülkelerinde beğendiğim ülke sosyal güvenlik sistemi açısından İsviçre'dir benim.
Bunun verisini görmüştüm bu arada.
He?
Verisini görmüştüm. Bu bahsettiğiniz şeyin verisini görmüştüm.
Evet. Evet. Bakın yüzde sekiz civarında yanlış hatırlamıyorsam kesinti. Şimdi kardeşim İsviçre'de emekli olacak adamın da primi yatıyor.
Doğru.
O da yıllarca çalışıyor. Ben de çalışıyorum. Ayşe de çalışıyor. Fatma da. Şimdi bu adam yüzde sekiz alıyor ve İsviçre'de emekli maaşı verdiğinde diyecekler ki şimdi mesela izleyenler ya altmış yaşında emekli olarak ya tamam altmış yaşında emekli olsunlar. Sen İsviçre'deki emeklinin maaşını bana ver. Vallahi gideyim altmış yaşında emekli olayım. O yaşa kadar da alayım.
Bir de çalışma şartlarını hiç konuşmuyorlar. O altmış yaşında emekli oluyor da.
Ha, misal. Şimdi sen yüzde otuz dört nere, yüzde sekiz neresi ya? Ya sen benim çalışırken brüt maaşımın yüzde otuz dördünü alıyorsun. Alma onu. Madem öyle ben istemiyorum emekli olmak ya. Ben kendi kafamın başımın çaresine bakacağım. Ver o yüzde otuz dördü bana. Ben onu kendim yatırayım. Yok diyor, yüzde otuz dördü keseceğim ben zorunlu olarak diyor. E ben o yüzde otuz dördü alıyorsun. Bakın size yemin ediyorum ben kırk altı yaşıma kadar hiç hastaneye doktora gitmedim. kırk altı yaşına kadar bir doğum için gitmişimdir. Devletten de hastanelerden de bir şey almadım. Yani kırk yılda bir bir rahatsızlığın olacak. Boğazın boğazın ağrıyacak da mecbur kalacaksın gideceksin. Onun dışında bir tedavi masrafım yok. O yaştan sonra başladı. Şimdi de gidemiyorum. Randevu almak için üç hafta önceden o sisteme girip onay almaya çalışıyorsun. Ya sen bana sağlık hizmetini vermiyorsun. Zaten o yaşa kadar vermiyorsun. Ondan sonra da vermiyorsun. Doğru düzgün bir ne M R'a gün alabiliyorsun, ne başka şeylere. E ben de istemiyorum, ver benim primlerimi desem onu da vermiyor sana. E bu böyle bir şey
Yani buradaki dengesizlik brüt üzerinden aldığı rakam yüzde otuz dört ama bunun karşı tarafa emekli maaşı olarak dönmesi müthiş bir düşük orana geliyor.
çok yüksek. Çok yüksek. Çünkü o ülkede, İsviçre'de yüzde sekiz kesiyor ya, adama valla öttürürler.
Hı hı.
O primleri alacak da yirmi beş sene sonra, yirmi beş sene sonra sana dönecek ki sana on dört bin lira veriyorum diyecek.
dokuza çıkarsa ona çıkar.
Valla orası ayağa kalkar biliyor musunuz? Ne oldu benim bu yüzde otuz dördüm? Kime bu paraları yedirdin diye hesap sorarlar. Nerede yedin bu paraları diye hesap sorarlar.
Ya uçak biletinden, e, başbakan falan istifa ediyor ya. Öyle şeylerden bahsediyoruz. Bize tabii çok uzak ama hani biz bunlara adım atmadıkça daha da çok uzaklaşacak. Biraz onu anlatmaya çalışmak gerekiyor.
Ya vatandaş şunu soracak Murat Bey, siz nasıl soruyorsunuz? Ben nasıl soruyorum? Biz neyi soruyoruz şu anda? Ya kardeşim nerede bu yüzde otuz dördün birikimi? Ben niye bunu az veriyorum? Bak İsviçre'de yüzde sekizmiş. Ya sadece bu iki tane şeyi sorsak ve bunu gerçekten üst üste sorsak, üst üste sorsak, herkes sorsa, Ayşe, Fatma, Mehmet değil, hepimiz sorsak bakın bundan sonuç alırız.
Hı hı.
Ama biz vergi veriyoruz, sebebini nerede bu para sormuyoruz. Ee, emekli primi topluyoruz, niye benim maaşım diye düşük sormuyoruz. Bakın aylardır, neredeyse Ağustos'tan beri, beni geçin yani, bir sürü sosyal güvenlik uzmanı meslektaşım, arkadaşlarım, sizler yayın yapanlar dedik ki iki bin yirmi beşe emekliliği kalanlar yüzde otuz daha düşük aylık alacak. Ben bir haftadır telefonlar durmuyor. Kendim bizzat tanıdığım kişiler bile konuyu
Ya on altısında şok oldu herkes ya. Ocak on altıda şok oldu.
ne anlatıyoruz biz? Yani parfüm tanıtımı yapan bir milyonun üstünde dinleniyor. İşte mak-, nasıl makyaj yaparım diye video çeken milyonlarca izleniyor. Ya bizim anlattığımız şeyler, dünyanın e, buluşunu anlatıyorum demiyorum. Ama illaki cebinize çek. Kendin dinlemiyorsan bir başkasıyla paylaş, ona bir faydası olsun. Ama bizde yok öyle bir şey.
Ya e, mesela Hak İş'in açıklamaları vardı. Hak İş'in açıklaması sadece şu yüzde otuz konusu için söyleyeceğim. Çünkü şu anda görüyorum birileri bir umutsuzlukla bilinçli olarak pompalıyor ki hani buna alışın, bundan normalleşsin, işte bireysel emekli sistemi, sistemi gelsin, emekli maaşları artık e, önemsiz hale getirilsin falan diye. Sadece yüzde otuz örneğini vereceğim.
Öncesinde AK Partililer bu meseleyle ilgili tepki gelince dediler ki biz çalışma yapacağız. Bununla alakalı. Ya açıklamaları var ya AK Parti Grup Başkan Vekilinin. Hak İş gitti, Mehmet Şimşek'le görüştü. Mehmet Şimşek olumlu yanıt verdi. Bununla ilgili çalışma sürdüreceğiz diye. Sonra baktılar ki kamuoyunda destek şey düştü. Tepki düştü. Düşünce dediler ki ya bir şey yapmamıza gerek yok. Olduğu gibi geçsin. Hani diyorsunuz ya işte parfüm <laughs> reklamı yapan bir milyon izleniyor. O gün geleceğinde emekli olacak olan bir kişi bir tweet atmış olsa, bir tepki göstermiş olsa, bir soru sormuş olsa bugün bu yüzde otuz meselesini e, evet tamamen belki kaldırmayacaklardı ama bunu yüzde onlara, yüzde on beşlere çekeceklerdi ve geleceğimizde bununla ilgili bir problem yaşamayacaktık. Yani böyle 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 sıkıntıları e, görüyoruz e, ama anlatmayı da sürdüreceğiz yani. Ne kadar kolay olduğunu, tepki sonucunda ne kadar kolay olup geri adım attıklarını aslında bir anlamda anlatmaya çalışıyorum.